Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Ee, bir iki haftadır video atamadım. Çünkü telefonu falan değiştirdim, oyunu falan sildim. Öyle böyle derken e, tekrar video atmaya karar verdim. Bu arada oyuna güncellemeler gelmiş, e, yeni etkinlikler gelmiş. Yılbaşı öncesi bir girip çıkmıştım oyuna. Ondan sonra tekrar girdim ve tekrar video atmaya karar verdim. Ee, bazı arkadaşlarımız kaçırmış olabilir. Ee, yeni karakter açtığınız zaman otuzuncu serverda ben açtım şu an. Şöyle büyüme kitabı diye bir e, etkinlik gelmiş arkadaşlar. Bu büyüme kitabını herkese veriyor ama nasıl herkese veriyor? Mesela biz ne yapıyorduk? İşte karakterimizi açıyorduk. Ee, ikinci şu hikaye aşamasında ikinci yere gelip hani bir ile ikiyi geçip ödülleri alıp taşlarımızı açıp çıkıyorduk. Bilmeyen arkadaşlar için bunu söylüyorum. E, taşları açıyorduk. Güzel karakter varsa alıyorduk. Yani devam ediyorduk. Eğer güzel karakter yoksa bırakıyorduk. Bir sonraki serverda deniyorduk şansımızı falan filan yapıyorduk işte. Artık ee, hadi bir tık güzel karakter buldun. Bir de büyüme el kitabıyla beraber gerçekten çok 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 güzel hediyeler var. Ben bunu geçenki serverda ee, bir önceki açtığım hesapta denedim ve hepsini yaptım. İki kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Birinci kısım, ikinci kısımdan oluşuyor. İki kısımdan sonra bitiyor zaten arkadaşlar. Birinci kısımda şöyle size <coughs> pardon dört parça saldırı seti veriyor. Arkasından Liz veriyor. Arkasından gene hız seti veriyor dört parça ve artı beş yıldız beş yıldız şöyle ejderha yumurtaları veriyor. Toplam on beş tane e, mistik kahraman parçası veriyor. İkinci kısım dahil toplam. Bir tane de mistik kahraman değiştirme taşı veriyor arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ee, bir yandan da bu şekil mor taşlar veriyor. Çok çok güzel bir büyüme el kitabı getirmişler. E, oyunculara çok güzel bir destek olmuş. Yani yeni başlayan oyunculara çok güzel bir destek olmuş. Hemen beraberinde bu hesabımda benim ilk defa oyuna girdim ve ilk defa açacağım taş. Hatta şöyle büyük bir ihtimal kodlar hala duruyordur. Şöyle I M yedi yüz yetmiş yedi yapsam bakalım verecek mi? Aynen verdi. Bu I M yedi yüz yetmiş yediyi hala kullanabilirsiniz. on tane mor taş, yedi yüz yetmiş yedi tane de şey veriyor. Hemen arkasından buralar da değişmiş. Haftalık olarak, aylık olarak paketlerinizi alın. Artık e, pazara gelmiş bu sekmede arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bu sekmeden de bin iki yüze şöyle on bir tane taşımızı alalım. Sizle beraber bu taşları da açalım. Ne kadar taşımız oldu bilmiyorum. Bakarız her neyse. Ee, Şöyle taş kısmına girelim. kırk yedi tane olmuş. Hemen Allah Allah. <coughs> Oha. Tabii bu öksürdüğümü falan kesmeyeceğim. Editle meditle uğraşamam. Hastayım biraz. Çok yaşa demeniz yeter. Şimdi hemen hızlıdan bakalım, açalım neler gelecek. on yedi tane daha taş kalmış. Şöyle bunu da açalım. Şu an hangi karakterler çıktı inanın bakmıyorum bile. Ee, yılbaşında çifte şans vardı. Yani bir sarı çıkardığın zaman ikinci sarıyı tık diye atıyordu oyun. Maalesef onu kaçırdık. Ee, oynamak isteyen arkadaşlar tekrar bu şekil oynayabilir. Büyüme el kitabıyla beraber ilerleyip ee, çok güzel sarı şampiyonlar elde edebilir. Şu an sarı şampiyonumuzu alacağız. Eyvah, Hüseyin dayımı bekleyeceksiniz. Neyse çağrı attı, dur. Lan. E, hemen çıkın. Hemen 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 hemen. Bu hero'yu gördüğünüz zaman hemen oyundan çıkın arkadaşlar.